Merhabalar arkadaşlar. O bab bab bab. EffectiveGame'in yeni bir mini games bölümünde beraberiz. Çok heyecanlıyım şu anda, neden olduğunu bilmiyorum. Allahu Ekber. Çık çık. Çık lan Mineshaft. Bizde Mineshaft var.
Abi herkes de var. Şey Ahmet.
Fail.
Yukarıdaki kulelere çık. Oralarda da şey var.
Ne var? Chest mi?
Sandık.
Sandık. Tamam, çıkıyorum hemen.
Bak buna gelmedi. Sandık sandık.
Burada parkur var genç. En üstünde mi yoksa bir şey var burada?
Ya en üstte.
Ha. Tamam, 2 dakika bekle.
Bak Iron.
Abi kit seçemedik ya, ben onunla yanıyorum.
Aynen ya.
Aynen varmış. Ama F'ten püften şeyler çıktı.
Dördünde de var abi.
Dördünde de F'ten püften şeyler vardır.
O enchant şeyi de çıktı mesela. Ben 15 tane topladım enchant şeyi. Şeyi yap.
Ha, yalnız ben oraya nasıl çıkacağım? Şurayı kazarız. Şurayı da kazarız.
Evet. Bas koçum.
Çıkarız yani. Düz mantık.
Ahmet sen kırmızı mıydın?
Hı? Evet.
Sen kırmızı mıydın?
Evet.
Ya ben hiç kasmayacağım ya. Ya da kassam. Ben direkt enchant'ımı basacağım.
Şöyle. Hacı ben buradan geldim. Sıra burada. Hop. Tamamdır. Gel abi şu
Hadi şundan X kadar kazayım.
bir ikilerden şu şekil çıkalım abi. Okey. Aç şurayı. Al şurayı. Güzel. Şimdi nereden geldik? Buradan geldik. Sıra burada. Allah. İki can gidiyor. O kadar da fazla gitmiyor yani. Hop şuradan. Hop. Bunu da aç. Gel. Hadi be. Ben 20 tane topladım. Enchant şeysinden. <laughs> Enchant şey. <laughs> Evet.
Haber ben.
Potato. Carrot ve potato. Neyse, aldım hepsini. Abi adamlar aşağıda loot kasıyor.
Onun TT
Ben ne yapıyorum burada ya? Koş koş aşağıya koş. Mineshaft'e koş. Çıkın oğlum ya. Oğlum çıkın ya. Dur, bizimkilere hediyem var. Mesela bir şunu at. Şunu da at. Ve bunu da at. Hacı neredesiniz siz? Hacı şunları alır mısın? Ah. Al hacı.
ben diye buldum.
Al hacı. <laughs> Adama tahta eşya veriyorum, adam seviniyor.
<laughs> <laughs> Yazık ya.
İşte.
Bir şey bulabildin mi?
2 tane iron'ım var şu anda.
Hayır ya, o kulelerden.
Ha, 20 tane enchant şeysi buldum.
Aa bak. Hani kötü şeyler çıkıyordu. Bırı bırı.
Hayır, kötü şeyler çıkıyor dedim.
Oha, TNT buldum.
Tahta eşya çıkıyor demek istedim.
Ahmet, TNT buldum.
Ya oğlum cık. Ana helal.
La TNT buldum la, çok komik.
Yalnız şu anda arkadaşlar size şey gelebilir. Görüntü siyah. Sorun değil. Şimdi o kömürümü şey için harcayamam. Kusuruma bakma. Bak arkadan bak. Şş. Alo.
Hı.
Sana demiyorum. Git.
Hı.
Ha tamam, gitti.
<laughs> Oo abi, yeşil takımda kimse kalmadı.
Yeşil takım gitti. <laughs> Takım kalmadı. Herkes birbirini düşürdü.
Yellow'a dalıyor.
Takım ruhu yok adamlarda. Ana yeryüzü burası. Buradan sonrası yeryüzü. Bak benimkilerden nasiplenmeye çalışıyor. Aa, ben diamond bulmuşum. <laughs> Abi <laughs> farkında değilim abi.
Adam yeni fark etti ya.
Ya bak şşş. Şşş. Kısmet. Kıs kıs.
Ahmet altına doğru kazma, delik var bir tane.
Yok, kazmıyorum zaten, yana doğru kazıyorum.
<laughs> Bir şey diyecektim de vazgeçtim.
Beni bekle, beni bekle. Sıra sende. Şuradan evet bir tane şöyle. Crafting. Crafting'imizi nereye çakalım abi? Şu şekil şuraya çakalım. Adamlar gelmesin. Sonra bir tane de
Abi sarı takımda da bir kişi kaldı.
Tamam ya, bizde. Garanti bizde.
Abi bizde de 4 kişi var, sen öylesin.
Yani <laughs> iki takımdan birinde manasında. Aa, iki tane diamond'ım var. <laughs>
Adam ya.
Oğlum. Ne bileyim yani. <laughs> Al sana diamond kılıç.
Tamam.
Diamond kılıcım var. Yeah. Diamond kılıç mı yapsaydım yoksa diamond kürek mi yapsaydım? <laughs> Diamond kürek yapacağım. Ben şu anda diamond kürek yapsaydım sen ne yapardın?
Hiçbir şey. Senin acizliğin.
Beni bekle. Neyse. Evet. Şimdi arkadaşlar, EffectiveGamer bizim biliyorsunuz ki kardeş kanal Ahmet Türk abimin kanalı. Ona da abone olmayı unutmayın. Güzel güzel çekiyor yani serilerini. Harbi diyorum. Ya bak gelme gelme. Git.
Bizden çok yorum oluyor abi.
Adam king, ne yapacaksın?
Abonelere gönderme yapalım.
Aynen, abonelere gönderme. Oğlum gidin lan benim yerimden. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Bir tane chestplate çakalım hemen arkadaşlar. Şu şekilde. Bizim aboneler uyuyor arkadaşlar. Siz uyuyorsunuz.
Bizim aboneler uyuyor arkadaşlar.
<laughs> Bizim aboneler uyuyor arkadaşlar. Şaka bir yana.
Aa, benim de 2 diamond'um olmuş.
İşte biz kingiz. Yayı da patlattım. Failsız yay yaptım abi.
Oğlum niye patlattın lan, ihtiyacın olacak.
Efendim?
Niye patlattın, ihtiyacın
<laughs> Aslında TNT olacak var ya.
var bende.
Patlatacaksın.
Ama şey yok, flint yok. Yoksa flint and steel yapıp patlatırdım.
Alsın.
Aa, gravel vardı galiba yukarıda. Patlatayım mı lan?
Patlat sizinkileri patlat ama.
Ben çok zekiyim.
Ya Yellow bitti ya. Yellow'un hiç şansı yok.
Öyle deme la, ben bir kere bir kişi kalmıştım, oyun kazanmıştım ha.
Helal. Ama o sensin işte. Başkaları kazanıyor.
Ya aynen, o benim.
Sensin işte yani. O sensin. O sensin. Neyse tamam. <laughs> Joshua.
Sensin, sensin, sensin. Neyse sonra.
O ben set oldum yalnız.
Ben de sete geç kaldım. Beni kovdular, o yüzden set değil.
Helallik için sen.
Bana bir pantolonla şey lazım. Ben
Bana sadece ayakkabı lazım.
3 tane tahta kazma bitirdim.
Ben direkt taşla kazıyorum. Bayağı taş kazma topladım ya chestlerden. Güzeldi. Hop, aşağıda delik var. Hem de kocaman.
Bak onun hemen yanında bir tane TNT var, belki görürsün. Ben orayı kastettim sana.
Dur bakayım aşağı şöyle dikkatli dikkatli kazalım da. Anka kuşu var orada.
Son 10 saniye.
<laughs>
Ahmet, coşma vakti geldi.
Ana 10 saniye mi? Ana ne çabuk geçti ya.
Dur la, benim hemen 2 tane daha iron bulup pişirmem lazım ya.
Hemen yukarı çıkmam lazım benim. Acil. Güzel.
30 saniye kaldı. Ben buradan bulamayacağım. Bulamadığım için de cortlayacağız. Cortlamamak için biz yukarı çıkalım.
Ben yukarı doğru kazıyorum vallahi.
Ben yukarı çıkıp şey yapacağım. <laughs> Sur yapacağım. Abi siz burayı cortlatmışsınız. Biz nasıl çıkacağız yukarı?
6, 5, 4, 2.
Hayır. Daha kulemi yapmadım, dur. Anam. Kuleyi yapamadan gideceğiz.
Başla.
Anam koy koy. Koy anam koy. <laughs> Gençler koyun şöyle. Getir getir, seferberlik ilan ediyorum. Gel. Çıkmasınlar. Gel.
Ahmet, biz sizin tam karşı kalenizdeyiz.
Ben gördüğün gibi sur çekiyorum.
Şu an ben yeşil takımın kalesine gidiyorum. Kimse yok ya. Oradaki eşyaları toplayacağım.
Kimse yok mu?
Hı.
Acaba? Gelirken indiririz. Hiç sıkıntı değil. Şöyle de biraz kale görünümü verelim.
Sonra gidip o mavideki, ay pardon, sarıdaki adam da gitmiş.
Allah. Hacılar, bizimkiler tırstı, aşağıda bekliyor şu anda. Hadi lan gelin. Oğlum gelin lan. Çıkın lan yukarı. Oğlum ne korkak çıktınız. Gelin lan. Bizimkiler tırt çıktı. Oğlum gelin lan. <laughs> Tek kaldım ben kaleyi savunan. Ortaya gitsem mi acaba?
Ben ortadayım. 30, 35 tane XP şeyim var. Abi ya.
Aa, ben enchant basmadım. Dur dur bekle kız. 20 tane var bende de. Atla atla, level atla. Oh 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 oh. Güzel, 8 level. Bas abi. Ya en bakçıların kıyameti vardı ya, ondan geldi.
En bakçı mı?
En bakçı <laughs> öyle bir şey vardı. Tırrrr, tırrrr.
Eklem bacaklı oğlum.
Aha bak, ok atıyor. Biri bana ok atıyor ama bizim surlar bizi koruyor.
Bizimkiler size dadanmış hacı.
Ha. Bana ok atmaya başladı da ben onlara kartopu atıyorum.
Adam King kartopu atıyor ya.
Aynen abiniz King. Aa, snow bloklarla hiçbir şey yapamıyoruz mu şimdi biz?
Abi onları kürekle kır.
Çünkü Snowblock benim işime gelmez yani. Ne yapayım ben Snowblock yani. Beyler kar topu makinesi geldi. Buyurun. Buyurun.
Hala aşağıda mı onlar?
Birkaç tanesi çıktı yukarı. Gençler bu maç bizde. Haydi haydi haydi. Biraz seri enerji, sinerji haydi. Dur bir tane kürek patlatalım da küreğimiz yok. Kürek yapalım.
Bizimkiler ne yapıyor?
Seninkiler bilmiyorum ya, birkaç tane ok atmaya çalıştılar bana. Atamadılar. Ben de ay yazık dedim böyle.
Ben 24 tane topladım, geliyorum. Ay, o diamond set yapacağım full.
Diamond set.
Hı hı.
Nereye gidiyorsun?
Ortanın hemen yan tarafına kaçtım. Bizimkilerin olduğu yere.
Sizinkilere gömçüreceğiz abi. Bekle sen. Gömçürtmek yapacağız. Gömçürteceğiz. Bitireceğiz sizi. Haydi. Kartopları hazır. Hücum. Hülo. Kartopu savaşı. Hacı hepiniz tırt çıktınız. Ben tek gideceğim ha. Dur bir yemek yiyeyim, açım.
<laughs> Hepsi mi la?
Hepsi tırt çıktı ya. Sorma.
Sormadım ki. <laughs>
<laughs> Geliyorum ulen. Neredesiniz ulen?
Bizim kaleye
Aa sizin ana sizin adamı vuracağım. Aa vuramadım. Hayır. Düş lan. Abi. Kartopu atma özürlüsüyüm ben.
yeni mi öğrendim?
Allahu Ekber. Ortadayım ben. Gelen gelsin acı.
Ben full enchli diamond'ım. Yardıma geleyim mi sana?
Ben sizin kaleye gidiyorum. Cengaver.
Dur la, sana doğru gelen benim.
Allahu Ekber. Ha. Çat.
Ortaya ben geliyorum.
Ana dur. Allah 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 Allah. Sizin bir adam vardı, onu takip ediyorum ben. Korkak. Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Lan Allah. <laughs> Kurtar lan beni.
Neredesin, kaç?
Sizin kalede. Allah vuruyorlar aney.
Ne yapıyor?
Aney Allah.
Vurmayın lan bana. Lan
<laughs> 1,5 kalp.
önüne geçtim önüne. Ahmet geliyorlar, kaç.
Abi yol açın. Yol açın babaya, öldüm.
Ahmet sizinkiler tır çıktı la.
<laughs> Bizimkiler tırtın önde gideni ya, ne diyorsun? Abi sana doğru gelen benim dedin ya. Ben sizin bir tane bayağı güçlü bir adam vardı, onu sen sandım, vurmadım ona. O bana bir çaktı bir çaktı, görmen lazım.
Ama cengaverliğimi konuşturdum arkadaşlar. Hayatta böyle cengaver olun. Ülkeniz için savaşın, diğerleri gibi tırt çıkmayın. Savunmada kalmayın, atak yapın. <laughs> Atağa atakla cevap verin. EffectiveGame'in tavsiyesi budur. Eren'e eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok. Ama ben kazandı abin. Abin kazandı oyunu. Ve ben öldüm.
Helal. Evet arkadaşlar, bir bölümünde daha burada sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.